Alis Harikalar Ülkesinde. Alis Harikalar Ülkesinde. Öyküsünü biliyorsun değil mi? Biraz anımsayalım mı? Bir gün Alis bahçede kucağında kedisiyle tatlı tatlı uyuyakalmış. Fakat o ne? Yanından sanki hızla bir şey geçmiş. Uyanmış Alis ve çevresine bakmış. Yanından hızla geçip giden şey pembe gözlü bir tavşanmış. Üstelik asıl inanılmaz olanı tavşan aceleyle cebinden çıkardığı saate bakıyormuş. Alis tavşanın peşinden koşmuş. Tavşan yerdeki kuyuya benzer bir deliğe atlamış. Alis de durur mu? O da tavşanın arkasından atlamış. Uzunca bir süre aşağıya düşmüşler. Alis aşağıya indikten sonra tavşanı takip etmeye devam etmiş. Koridorlardan geçip bir salona gelmiş. Salonda bir masa, bir anahtar ve "Beni iç" yazan bir süt şişesi varmış. Anahtar perdenin arkasındaki kapıyı açıyormuş. Alis sütü içince çok büyümüş ve bir türlü kapıdan geçememiş. Sonra ağlamaya başlamış ve gözyaşları birikmiş, büyümüş, büyümüş, bir göl olmuş.
Göl giderek büyüyor ve etrafı çeşitli hayvanlarla doluyormuş. Alis gölden ayrıldıktan sonra bir fare görmüş ve onunla arkadaşlık etmek istemiş. Fakat fareye yukarıda bıraktığı kedisinden söz edince fare çok kızarak kaçıp gitmiş. Bu arada Tweet kardeşlerle de tanışan Alis çok şaşırmış. Çünkü yarıdan bölünmüş bir elmaya benziyorlarmış. Dev gibi büyümüş çiçekler görmüş. Alis daha sonra rastladığı bir tırtılla bilgece konuşmalar yapmış. Bu arada beyaz tavşan hiç konuşmadan yanından yine geçip gitmiş. Alis dönüş yolunu bulmaya çalışırken Mart tavşanının evine gelmiş. Evin önünde çay içiyorlarmış. Mart tavşanı, şapkacı ve fındık faresi pek istekli olmasalar da Alice'i çaya davet etmişler. Şapkacı çok aceleci, şakacı ve çaya düşkün biriymiş. Fındık faresi ise hiç olmadık yerlerden çıkıveriyormuş. Kurnaz ve aceleci Mart tavşanı ise Alice'den pek de hoşlanmadığını açıkça belli etmiş. Alis onlardan da ayrılarak yoluna devam ederken bir ağaç kapıdan geçerek sanki başka bir dünyaya girmiş.
Yeni geldiği bu yerde herkes iskambil kağıdıymış. Kral, kraliçe, tüm askerler. Kraliçe ondan birlikte kriket adlı bir oyun oynamalarını istemiş. O sırada mahkeme başlıyor sesiyle oyun durmuş. Herkes meydanda toplanmış ve mahkeme başlamış. Kralın keklerini yiyenler yargılanacaklarmış ve Alis de üçüncü şah etmiş meğerse. Alis, hepiniz oyun kağıdısınız, sizden kim korkar ki diyerek oradan kaçmış. Askerler peşinden koşuyormuş. Kalbi gümbür gümbür çarpıyormuş Alice'in ve birden uykusundan uyanmış. Tüm bunların bir düş olmasına çok sevinmiş ve gördüklerini bir öykü kitabı olarak yazmış. Hoşça kal.